Yeni içeriğimden herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü içeriğimiz Sapanca'dan. Sapanca'da çok güzel bir bungalov kiraladık ve iki gece üç gün boyunca Sapanca'da olacağız. Hem Sapanca'nın hem de bungalovun keyfini süreceğiz. Hadi Sapanca gezi içeriğimiz başlasın. Sapanca'dan herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi ve uyandık. Dün akşam on on buçuk gibi geldik ve hemen uyuduk bungalovumuza yerleştikten sonra. Bugün şimdi kahvaltımızı yaptıktan sonra hem bungalovumuzun hem de Sapanca'nın keyfini sürmeye devam edeceğiz. Size bu videomda kiralamış olduğumuz bungalovun ve Sapanca'nın detayları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sapanca bildiğiniz gibi son yıllarda özellikle İstanbul halkı tarafından sıkça talep gören bir destinasyon. Hem İstanbul'a yakın olması hem de muhteşem doğasıyla ön plana çıkıyor. Biz şimdi kahvaltımızı yapacağız ve dediğim gibi hem bungalovun hem de Sapanca'nın keyfini birlikte süreceğiz. Hadi gezi içeriğimiz devam ediyor. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Şimdi ateşimizi yakıyoruz. Soğuk hava ve yağmur bize asla engel değil ateş yakma konusunda. Ateş yakma alanı biraz ıslaktı. Önce bir oradaki pislikleri aldık. Altına sonra biraz çapa yaptık ve altına kuru odun serdik. Bu sayede ateş yakma alanımız kurudu ve ateşi burada rahat rahat yakabileceğiz. Yağmur da çok şiddetli değil. Yani ateş söndürebilecek güçte değil. Şimdi biraz ateş yakacağız ve ateş başında hep birlikte kahvemizi yudumlayarak sohbet edeceğiz. Sapanca gezi içeriği videomuz devam ediyor. Şimdi biraz içeriye geçtim. Size Sapanca'da kiralamış olduğumuz bungalovlardan bahsedeceğim. Kiralamış olduğumuz bungalov e, Memnuniye bölgesinde, biraz daha dağlık bölgede. Bu sebeple çok temiz bir havası var.
Ben kesinlikle bu bölgede bungalov kiralamanızı tavsiye ederim size. Çünkü şehir merkezinde kiraladığınız bungalovlarda bu doğal ortamı bulamıyorsunuz. Ve çok güvenlikli bir bölgede burası. Etrafı kameralarla sürekli izleniyor tesis sahibi tarafından. Ve etrafı tamamen arkamda gördüğünüz gibi çitlerle de sarılmış durumda ve içeriği kimse göremiyor. Ee, bu sebeple çok güvenli ve korunaklı. Otoparkı mevcut. Ee, biz çok beğendik. Instagram hesabımdan da Hasan Erkılıç Gezi diye yazarsanız e, Sapanca'da kiralamış olduğumuz bungalovun adresini, konumunu, her şeyini bulabilirsiniz. Instagram hesabını bulabilirsiniz. E, o hesap üzerinden iletişime geçip siz de burayı kiralayabilirsiniz. Aynı zamanda tesiste arkamda gördüğünüz gibi sıcak havuz var. Biz şu anda üstünü tenteyle kapattık soğumasın diye. Kullanacağınız zaman açıyorsunuz o tenteyi ve havuza giriyorsunuz keyifle. Onun dışında üç tane çift kişilik yatak ve oda var. Yani üç aileye kadar burada rahatça konaklayabilirsiniz arkadaşlar. Biz çok beğendik. Buraya üç aile geldik. Toplamda beş kişi. Ee, açıkçası hepimiz çok beğendik. Olanakları güzel. Ateş yakabileceğiniz alan var. Dışarıda mangal yapabileceğiniz alan var ve bir yemek masası var. Arkamda gördüğünüz alan mangal alanı. İşte burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Biz çok beğendik dediğim gibi. Siz de eğer burayı beğendiyseniz Instagram hesabımdan girip e, bu mekanı, bu tesisin Instagram adresine gidip iletişime geçebilirsiniz kendileriyle. Hava iyice karardı artık Sapanca'da arkadaşlar ve biz de çok acıktık. Şimdi mangalımızı yaktık tekrar. Yemeğimizi yapacağız. Çok güzel bir menü var. Emre, bize menümüzü sıralamak ister misin abi?
Abi menümüzde dana antrikot ve kuzu pirzola var.
Of süper. Mantar da var. Bir iki de mantar almışsın.
Mezelerimizi daha sonra sayarız.
Çok güzel. Şimdi hep birlikte Sapanca'da mangal keyfini birlikte yaşayacağız arkadaşlar.
Yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Çok lezzetliydi. Emre çok güzel mangal yapıyor. Biz de özellikle mangal yapmak istedik ve şimdi yemeklerimizi yedik. Birazdan da havuza gireceğiz. Havuz şu anda kapalı. Görüyorsunuz tenteyle üstü kapalı. Sıcaklığını muhafaza etsin diye bu şekilde tutuyoruz. Şimdi açacağız üstünü ve akşam havuza gireceğiz. Sonra da odalarımıza çıkacağız ve uyuyacağız. Şu an sıcacık havuzda. Dışarısı sıfır derece ama biz otuz iki derecelik havuzda şu anda yüzüyoruz. Çok keyifli. Sapanca gezimizin son gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar ve biz uyandık. Sapanca merkeze indik ve kahvaltımızı yaptık. Şimdi de dönüş yoluna geçtik. Kahvaltımızı Uğurlu Dükkan diye bir mekanda yaptık arkadaşlar. beş kişi serpme kahvaltı söyledik. dört tane de su içtik. Totalde de bin dört yüz otuz beş liralık bir hesap ödedik. Sapanca'yı ve bungalov kiralamayı gerçekten çok beğendik biz. İstanbul'a yakın oluşu ve çok güzel doğal ortam oluşu bizi Sapanca'ya iten en büyük etken. Eğer siz de Sapanca'ya gelirseniz mutlaka bungalov kiralayıp tatilinizi, bungalovun keyfini sürebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube'dan kanalıma abone olup bu videoyu likelarsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda Instagram'da Hasan Erkılıç Gezi hesabını da takip ederseniz yine çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.